Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizler için üst düzey bir oyun bilgisayarı toplayacağız. Ee, parçaları tanıtmak istiyorum. Güzel bir sistem olacak bu. Şu fanı şuradan indirirsem eğer çayıma dökülme tehlikesi olmaz. Hasan abi teşekkür ederim. Arkadaşlar Z yüz yetmiş A board'umuz var. Asus marka, e, bin yüz elli bir pin, U S B üç nokta bir vesaire. Şu an görebildiğim bunlar. beş artı bir ses desteği var. Gigabit Ethernet'i var. RAM desteği ne Hasan abi bu board'un? Teşekkür ederim. altmış dört gigabayta kadar RAM destekliyor arkadaşlar anakartımız D D R dört. Bu anakartı kullanacağız sistemde. Birazdan açılışını yapacağız zaten bunu. Board gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sistemde kullanacağımız işlemci i yedi altı bin yedi yüz K, dört gigahertz ve sekiz megabayt cache belleğe sahip işlemcimiz. Gördüğünüz gibi box içerisinden fan çıkmıyor. Bunun, bunun için harici soğutucu kullanıyoruz. Tundra, e, Silver Stone Tundra serisi sıvı soğutma kullanacağız arkadaşlar. Bunun montajını yapacağız işlemcimizde. Gördüğünüz gibi bunun daha önce montajını yapmıştık zaten. Birazdan açılışını yapacağız bunun da. RAM olarak, e, on altı gigabayt D D R dört RAM kullanıyoruz arkadaşlar. iki bin dört yüz megahertz arkadaşlar RAM'imiz. Kingston HyperX Fury serisi. S S D yok.
S S D.
Bu, bu, bu adam iki tane ekran kartı almış, S S D almamış mı?
Bu adamın işi oyun oynamak değil.
Ne için almış bu bilgisayarı?
Simülasyon ürünleri üretiyor.
Hmm.
Olanlar.
Arkadaşlar bir terabayt diskimiz var. Sabit diskimiz. Bunun montajını yapacağız. Ve, e, çift ekran kartımız var arkadaşlar. S L I bağlantı yapacağız bu ekran kartlarına. İki tane G T X bin yetmiş ekran kartımız var. Gördüğünüz gibi. sekiz gigabayt iki yüz elli altı bit arkadaşlar ekran kartımız. Kartlarımız diyeyim daha doğrusu. Asus marka G T X bin yetmiş. Bunların montajını yapacağız. Kasayı söyleyelim mi Hasan abi? Kasa biraz büyük arkadaşlar. Olabildiğince ee, yani normal bir insanın kaldırması biraz zor. Ben zaten çıkarırken biraz zorlanıyorum. Kasanın boyutunu size göstermek istiyorum arkadaşlar. Kamerayı alır mısın Hasan abi? Sen ne olursan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kasamız G T S Black Edition. Ee, Hasan abi bin watt güç kaynağı var değil mi bu kasada?
Evet.
Ağırlığı ne kadardır sence? Yok canım, o kadar da değil. Kasamızı çıkaralım arkadaşlar. Ya da çıkarmasam. Ters çevireyim mi Hasan abi şöyle?
Nasıl rahat ediyorsun?
Rahat etmiyorum hiç. Evet, kasayı çıkarmak hiç kolay değil. Şöyle devirirsem belki çıkabilir.
Ben elimde kaldı. Kasa gördüğünüz gibi arkadaşlar devasa büyük. Hala ulaşamadım kasaya, fark ettin mi? Önü arkası neresi bunun? Evet. Uzun çabalarım sonunda kasayı açtık arkadaşlar. Tamam mı Hasan abi? Daha bir şey istiyor musun benden? Ne yani? Şov mu yapayım sana? Aa, arkadaşlar D V D var, unuttuk. Standart SATA D V D writer. Bunun da montajını yapacağız. Uyardığın için teşekkür ederim Hasan abi.
Bunun hızı yetmeyecek bunlar ama.
Niye?
Yeni nesil S L I köprüler çıktı biliyorsun.
Ne?
Elimizde bu var, bunu kullanacağız şimdi biz.
Niye?
Ee, tam özelliklerini bilmiyorum da hız farkı var yeni nesillerle arasında.
Allah Allah.
Hı.
Niye koyuyorlar o zaman içine?
Ekran kartları yeni çıktığı için bu, bu eski model.
Ama bu da yeni çıktı. Bak. Nvidia S L I Ready diyor.
Bağlayalım bakalım ne olacak.
Çalışmayacak mı diyorsun?
Çalışır.
Niye o zaman laf kalabalığı yaptın Hasan abi?
Arkadaşlar fanın kutusunun içerisinden çıkan civatalarda e, kafasının yarısı kesik olanlar var. Şu şekilde göstereyim size. Bunları fan montajında kullanıyoruz. Fanın alt ayağına takıyoruz arkadaşlar bunları. Gördüğünüz biçimde hareket etmemesi için o yarım kısım plastiğin içerisine giriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Direkt plastik şeyleri oturtuyoruz yaylara, değil mi?
Arkadaşlar e, sıvı soğutmamızın radyatörü gördüğünüz gibi altında şey yok, macun yok. Bunun altına macun sıkacağım arkadaşlar. Kutu içerisinden macun çıkıyor. Az biraz macun sıkmamız işlemci üzerine yeterli. Daha sonra vidalamasını yapacağız. Gördüğünüz miktar yeterli olacaktır arkadaşlar. O zaten ısınınca dağılıyor üzerine. İşlemciyi macuna bulamamıza gerek yok. Adamın biri anakarta sürüklüyorum falan mı demişti?
Evet abi.
Arkadaşlar üzerinde montaj yaptığımız e, zemin antistatik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde board'a bir zararı yok. Yumuşak bir zemin. Bunu söyleyeyim sizlere. Bazı arkadaşlar parçaları sürüklüyorsunuz gibi bir şey yazmış ama bu gördüğünüz beton değil. Antistatik özel malzeme bu. Cihazların ee, kısa devre yapmaması için üretilmiş, yumuşak, zarar vermeyen gördüğünüz gibi malzeme.
Arkadaşlar bin yetmişleri açalım bakalım. Sizlere gösterelim. Daha önce de gösterdik zaten birçok kez ama artık sürekli ilerliyoruz. Hasan abi bu bin yetmiş bin seksenden sonra ne çıkacak sence?
iki bin, iki bin altmış.
iki bine mi gidiyor yoksa Titan diye mi devam ediyor?
Başka bir seri için.
Titan serisi üretimi devam ediyor mu hala?
Ediyor, ediyor. Yeni bir parça açmak nasıl bir duygu Emrullah?
Çok heyecan verici abi. Böyle acaba ne çıkacak umuduyla açıyorum. İçinden böyle sticker falan, böyle bir afiş, pankart. Mesela Evra'dan çıkıyor ya, bu Asus'tan hiç çıkmıyor. Ben onu hiç sevmiyorum mesela. Reklam tarzı böyle. Adam onu duvarına asmak ister, işte kasasına bir şeyler yapıştırmak istiyor millet. Falan filan. Arkadaşlar ekran kartı gördüğünüz gibi G T X bin yetmiş sekiz gigabayt iki yüz elli altı bit üç tane fana sahip ekran kartımız. Üzerindeki bu, e, fabrikasyon poşetler var arkadaşlar. Bunları söküyorum. Ekran kartı çalışırken ısınacağı için bu poşetler eriyor. Zarar verebiliyor. Yeni aldığınız ürünlerdeki bu poşetleri sökmenizi tavsiye ederim. Yani poşet var tozlanmasın gibisinden düşünenler olabilir. Böyle bir şeye hiç gerek yok. Diğer ekran kartını da açalım hemen.
Arkadaşlar güç kaynağımız modüler olduğu için gereken kabloları sonradan takıyoruz. Kutu içerisinden çıkıyor, kasanın içerisinden zaten. Gördüğünüz gibi ayrı bir kutu içerisinde modüler kablolarımız var. SATA kablosu, işte power kablosu, e, ekran kartı için güç kablosu vesaire. Kasanın içerisinden çıkan kablolar bunlar. Bana gerekli olan SATA kablosu ve beş volt güç kablosunu bağladım. Bunları arkaya atıyorum. Diskimi ve fan kontrolcüyü bağlayacağım arkadaşlar arka tarafta.
Arkadaşlar montajı bitirdik. Gördüğünüz gibi şimdi sistemin testini yapacağız. iki adet e, Asus marka G T X bin yetmiş bağladık arkadaşlar. S L I bağlantı yaptık ekran kartlarımızı. Çift ekran kartı kullanacağız sistemde. i yedi altı bin yedi yüz K işlemci var. on altı gigabayt D D R dört iki bin dört yüz megahertz RAM var arkadaşlar. E, Tundra Silver Stone Tundra serisi sıvı soğutma var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun da montajını yaptık.
Bilmiyorum, çalıştıracağım.
Arkadaşlar Z yüz yetmiş A board'umuz var. Asus marka, gördüğünüz gibi montajını yaptık. bir terabayt diskimiz var ve standart D V D writer kullandık sistemde. Şimdi sistemin hemen testini yapıyoruz sizler için. Sizler için. Ver abi ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sistem sorunsuz çalışıyor. iki adet ekran kartımız var. G T X bin yetmiş S L I bağlantı yaptık ekran kartlarımızı. Gördüğünüz gibi.
Şurayı da çekersin.
Güç kaynağımız bin yüz bin yüz watt arkadaşlar. seksen Plus Gold sertifikasına sahip. bin yüz watt olduğunu söylemiş miydik? Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada görüntü aldık. on altı gigabayt RAM'imiz, i yedi altı bin yedi yüz K işlemcimiz, bir terabayt diskimiz ve D V D writer'ımız burada görüyoruz. Şu an sorunsuz bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Kasada kırmızı siyah bir tema var arkadaşlar. Kırmızı ve siyah, e, renkleri seçilmiş gözüküyor. Kasanın üzerinde fan kontrolcü tuş var arkadaşlar. Buradan fanın hızını kontrol edebiliyoruz. Şu şekilde göstereyim sizlere isterseniz. Şöyle alıyor mu? Ön fanın şu an hızını kıstım arkadaşlar ve tekrar hızını arttırıyorum. Yine fan kontrolcüyü kullanarak. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde fan kontrolcü de çalışıyor. Kasanın ön panelini göstereyim arkadaşlar size. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Bizi takipte kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.